Şimdi bu 35 yaş sınırı aslında kamuya liyakatlı, tecrübeli personel alımının önüne geçen en büyük engel ve bence bunun kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Zaten aslında bu uygulama anayasaya da aykırı. Anayasanın 10. maddesi herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir der ve yaş da bu benzeri sebeplere arasında değerlendirilmelidir. Yani biz kamuya personel alıyoruz. Senin yaşın 36, biz seni alamayız. Eşitlik ilkesine aykırı bu. Niye 36 yaşındaki adamın yaşlı mı diyeceğiz biz? Sen uzmanlık yapamıyor musun? Sen memur olamıyor musun diyeceğiz 36 yaşındaki adama. Yani bu gençlerimize bu kadar kamuda çalışmak için umut bekleyen arkadaşlara bir özel sektörde artık işinden bıkmış, tecrübeli. Ya şurada tam şu işte tam bana göre diyen arkadaşlar var. Ama yaşı aştığı için adam kamuda çalışmayı, memur olmayı hayal bile edemiyor. Hayal bile edemiyor. Çünkü o artık o hakkı elinden alınmış. Bence kamunun makamı milletin makamıdır. Eğer tecrübesi, liyakatı, bilgisi, birikimi buna yetiyorsa bence çalışmalıdır.